Armuta yaptığımız yarma kalem aşısı gayet güzel tutmuş. Bu sayede armutumuz iki çeşit oldu. Şimdi bu aşı nasıl yapıldı? Gelin birlikte izleyelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sekiz Nisan. Zorlu bir yerde, dik bir yerde. Bir tane aşılı armut var ama görüldüğü gibi çiçek falan veriyor ama meyve vermiyor. Zaten kardan da çoğu dalları kırılmış. Şimdi biz buna bir şekilde zor olacak ama aşı yapmaya çalışacağız. Cinsini değiştireceğiz. Demek ki bu burada ya vitamin eksikliğinden ya da tozlanmadan bir şekilde meyve vermiyor. Biz de buraya yöreye uygun armut cinsinden aşılayacağız. Bakalım. Şu yine ana çatı kalsın. Yine bir şansı olsun, belki ileride verir. Bir de şu kaleme yaparız. Bu dalları eğer kesmezsek bütün gücü diğer dalları alır. Şimdi biraz durması zor ama buralarda kendimize bir basma yeri yapalım. Şu kötü kestiğimiz yerin üst tarafına atalım. Tamam. Şimdi kalemimiz bu. Kalemimizi açalım. Burası yolu. Aynı hizadan karşı tarafından da yer açıyoruz. Şu uçtaki ölü dokuyu, daha önceden aldığımız ölü dokuyu kesip atıyoruz. Tazeliyoruz. Kalemin bu tarafını kullanacağız. Şu köşeleri düzleyeceğim ki anaçta açıklık kalmasın. Güzel otursun.
Şu hareketi yaparken yavaş yapın arkadaşlar. Elinize kaçırabilirsiniz. Benim bıçağım da çok keskin olmadığı için mecbur dikkat ediyorum. Dala kesmez ama gelir parmağımızı keser. Birazdan ayvaya armut aşılayacağım. Ayvada armut çok verimli oluyor. Hem bodur bir anaç oluyor hem de verim çok güzel oluyor. Şimdi bir testini yapacağız. Şimdi görebil normalde şu açı daha güzel ama ben görebilmeniz için şu açıya yapmaya çalışacağım. Biraz anaç yamuk olduğu için yine ayrılma yaptı. Bu şekilde yerleştirip şimdi bunu çektirdim mi görüldüğü gibi güzel bir oturma yaptı. Güzelce saracağız şimdi. En alttan başlıyoruz sarmaya. Bunu baş tarafa da saracağız güzelce. Su almaması lazım.
Katlanma yapıyor. Şöyle burayı da kapattık mı tamam. Bunda bakalım bir, iki, üç göz var, yeterli. Evet, bir de bunu toprakla saracağız şimdi. Bu sayede aşırı güneşten koruyacak ve nemiyle şey yapacak, sarı kuvvetlendirecek. Biraz macun gibi olan çamurlar var. Onlarla daha iyi oluyor ama etrafta bulamadım burada. Biraz kumlu dökülüyor. Yaban arısı yuvası gibi oldu. Bu şekilde aşıyı garantiye alıyoruz. Şimdi bir de streçle sarayım ben bunu. Da şuradan bir delik açayım. Ondan sonra sarmaya başlayayım. Streç sayesinde çamur kurumayacak. Arkadaşlar aşımız bitmiştir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.